Londra'da dil okulu geziyorum Part 2. Şimdi de Kaplan'a gidiyoruz.
Kaplan birçok dil okulu gibi merkezi bir konumda yer alıyor. Resepsiyon tarafından karşılandıktan sonra hızlı bir okul turu yaptık ve okul hakkında detaylı bilgiler aldım. Okulun şehir içi ve şehir dışı olmak üzere birçok farklı sosyal aktivite imkanı var. Seviye tespit sınavını gelmeden önce online olarak tamamlamıştım. Derse aktif katılım sağlayabilmem için bana bir kitap hediye ettiler. Ayrıca ders için kendi yaş grubuma özel bir sınıfa alındım.
Çok popüler ama benim biraz olumsuz bir deneyimim var. Bir sınıf çok kalabalık. İki de şu an videoda geliyor mu bilmiyorum. Yan sınıftan aşırı ses geliyor. Sınıfların birbirine yakınlığı, asla sessiz bir ortam yok.
Buradaki ses aslında buradaki sınıfın yakınlığının kapısının açıklığındanmış. Çünkü sınıflar bayağı yakın. Dersin ardından güler yüzle uğurlandım.
Kaplan'daki dersimiz bitti. Deneme derslerine gideceğim okullar içinde en pahalı olanı Kaplan. Ama henüz karar vermedim. Gezeceğim iki okul daha var. Diğer videolarda görüşürüz.